Herkese selamlar. Ben Jin, Solo Q Mystic Ligi dereceli maçtayız. Şöyle eşleştik efendim. First pick'i de atmış bize. Bakalım bu pick'ten bize ne kalacak. Ee, evet, az önce M üç turnuvasını izliyordum. Bittiği gibi direkt şeye geçtim.
Your team is banning.
Clint mi? Clint kalırsa alırız. Tamam. M üç turnuvasını izliyordum. Ay bir kaos var, bir gürültü, bir patırtı. Biri birine sövüyor, biri birine övüyor.
The enemy is banning.
Açıkçası bayağı bugün bayağı bir yorucu, karmaşık bir gün açıkçası. Tabii biz seyirci olarak bu kadar yorulduysak işin içindekiler bayağı yorulmuştur diye düşünüyorum. Turnuva hakkında illaki bana bayağı fazla soru gelecektir ama tabii ki de ben böyle siz sormadan birkaç tane kendi yorumumu söyleyeyim. Ee, öncelikle Yunshin'in Clint'ine gereksiz linç geldiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Please pick a hero.
Çocuğa bence çok abartı yüklendiler. Tamam, ben alacağım Clint. Bana da Clint kaldı. İyi hero lafın üstüne gelmiş.
The enemy is picking.
Yani Clint bence çok O P bir hero. Yani ben üç maçı da izledim. Realistik olmak lazım bu konuda. Şimdi spikerlerin gazlamasına bakmayın siz. O konuya da geleceğim. O konuya da gel- orayı da eleştirelim birazcık her neyse. Hani realistik olmak lazım. Çocuk bence gayet iyi oynadı. Ben pozisyonlarına falan da baktım. Bizimkiler altta bak üç maçta da aşağıda e, Turtle fight'ı yaparken çocuk üstte tek kaldı ve çocuğun üzerine sürekli üç dört kişi baskı kurdu. Şimdi bu eleman ne yapabilir ki Clint'le?
Your team is
Clint de gayet O P bir hero. Hani alınması gereken bir hero. Chat'te de millet şey yazıyordu.
I harness it.
İşte Clint almayın, Clint alınca kaybediyoruz falan, alakası yok. Eğer ki ki grupları şu an ikinci olarak geçtiler. Tebrik ediyorum. Eğer ki böyle karşımıza Blacklist tarzında böyle sağlam grup, gruplar gelirse ya sağlam oyuncular gelirse, örnek veriyorum Onic'tir, işte Todak'tır, R R Q'dur vesaire, bu tarz böyle billuru yetmiş beş kilo oyuncular gelirse Clint'in ne kadar önemli olduğunu birçoğunuz fark edersiniz. Ve benim düşüncem bu yönde.
The enemy is picking.
Eleman bence gayet iyi oynadı. Sadece gerekli desteği görmediğini düşünüyorum. İkinci olarak turnuvanın sesini kapattım. Allah kapattım arkadaşlar. Dayanamadım çünkü Murat, özellikle Murat'ın yanındaki eleman Osman'ı bir övüyor bir övüyor. Ola oğlum, Osman benim kankam lan, ben de seviyorum onu. Osman orada her böyle güzel bir hareket yaptığında ben de gururlanarak izliyorum da. Şimdi sen M L'nin bir spikerisin. Birazcık realistik olman lazım bence. Birazcık objektif olman gerektiği düşünüyorum.
Your team is picking.
Çok abartı şey gazlıyor bizimkileri şeyler. At yarışı sunar gibi. O açıdan pek beğenmedim. Çok darlandım izlerken, sesi kapattım öyle izledim baba. Karina mı çekiyorsun? Hayabusa güzel gidebilir bence. Bir Hayabusa yapsana. Güzel gider bence. Hayabusa yap, Hayabusa. Hani dediğim gibi yani rakip yürüyor. O Osman çok güzel skill attı diyor. Oğlum bak çalıdayım. Şey çalıdayım diyorum ya, bir an maçta kendimi hissettim. Çalıda tamam mı Osman? Ee, şeyde Panda da öndeki çalıya giriyor, midin önündeki çalıya.
The enemy is
Osman oraya onun girdiğini görüyor. Görüş vermek amaçlı Q atıyor.
Murano'nun yanındaki eleman bağırıyor. Oo, Osman'dan süper bir oyun geldi. Oğlum adam görüş atmak için Q attı. Abartma la. Tamam la oğlum, Osman'ı biz de seviyoruz. Dediğim gibi spikerler çok abartı bence gazlıyor. Birazcık realistik ve objektif olmaları gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Onun haricinde ben bizimkilerin gayet güzel e, performans sergilediğini düşünüyorum. Turnuvada bu son maçta hani şey oldu ya, Brezilyalılara karşı kaybettik ya, orada bayağı bir üzüldüm. Ee, daha sonra işte yendik orada. Orada bayağı bir sevindim. İçim bir rahatladı ama ilk maçı da yenebilirdik bence. Bizimkilerin ilk heyecanından dolayı o maçı kaybettiğimizi düşünüyoruz. Blacklist'te de yani yapacak bir şey yok. Blacklist çok O P bir şey. Şunu da kullanalım varsa. Heh, kullandık. Blacklist'te yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adamlar canavar. Makine yani. O konuda zaten bütün herkesin düşüncesi aynıdır diye düşünüyorum. Adamlar canavar canavar makine. Terminator. Turnuvanın da favorileri. Tabii bunun diğer boyutları da var. R R Q var, EVOS var. Bakalım bizimkilerin karşısında şöyle sağlam rakipler gelirse neler olacak ya da tabii Brezilya tarzı böyle bizim seviyemizde ekipler gelmesi belli bir seviyeye kadar daha iyi olur bizim için. İzleyip göreceğiz. Ben de sizler gibi onları izliyor ve kardeşim Osman'ı destekliyorum. Bilginiz olsun. Şöyle maça geçelim. Clint alalım. Şansımızda da Clint kaldı. Çünkü Hero O P kalıyor. Hadi bakalım.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi, şimdi, şimdi. Karşımda ne var benim? Brody mi var?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Clint versus Brody. <clears throat> Hadi bakalım.
Smash them! All troops deployed!
Hmm, şuradan tane mana çekelim. Ne almış o? Flash almış. Okey. Brody de O P, Clint de O P.
Well played!
Bakalım kim dövecek. Neredesin? Arka çalıda bekliyor yüksek ihtimalle. Şu tarafa doğru. Ha, yeni gelmiş lane'e. Neden lane'e yeni geldin sen? Uzaktan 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 uzaktan. Sürekli dürtmem gerek onu.
Busy finding a place to hide.
Şimdi. Bana bir Q denesen.
Just a lonely man.
Lane'i sürekli üzerine de yıkabilirim bu elemanın. Q'yu kullandığı gibi duyacağım onu.
First blood!
Ha, Q'yu kullandı.
Busy finding a place to hide.
Şu küçük minyonu öl- öldürtmem gerek.
An enemy has been slain!
Justice has long arms.
Onun etkisini aldı mı? Hayır, almış. Şimdi bana bir adet zırh botu lazım arkadaşlar.
Busy finding a place to hide.
Şuradan zırh botunu da bir çekelim de.
Bottom lane, careful.
Try to outrun my bullets.
An ally has been slain. An enemy has been has been slain.
Evet, elemana nefes aldırmıyoruz.
Initiate retreat. An ally has been
Yukarıda ortalık karıştı. dört olduk. Şunun üstünlüğünü bir kullanalım arkadaşlar seriden. Bu eleman dört olmadan.
Do I even have to repeat that?
Ah, ağır dayak yedik.
Ult is not ready.
Eee aman aman aman. Uf, flash'ı koymasam var ya yatardım aşağı. Çok agresif yaptım. <clears throat> Birazcık fazla ıı, damage yedim. Eleman da zaten zırh botu arkasında Dreadnought zırhı almış. Madem böyle build yapacaktın, tank oynasaydın kardeşim benim. Ben sana şuradan bir adet bir bitmeyen savaşı çekeyim. Sen bir gör bakayım. Arkasında da umutsuzluk yapacağım. Agresif build yapacağım. Full agresif Jin. yüz gold önde. Ne yetişirsem durum elli elli.
Drop your weapon and hand it up.
Şimdi boş duranı Allah sevmez. O yüzden şurayı bir alacağım. Güzel. Gold da yüz otuz goldluk bir üstünlüğümüz söz konusu.
Enemy has been slain.
Clint O P olmasının sebebi
Initiate retreat.
ultisini kullansaydı öne geçecekti de kullanmadı reis. O P olmasının sebebi Q'su değiştikten sonra hani şu range'i de var ya arkadaşlar, şu yetenek kullandıktan sonra gelen range. Ondan dolayı çok herkes e, kullanmaya başladı.
Veils.
Hero'ya da çok sürekli buff da geldi. Bayağı meta'ya girdi Hero. V P'lerden alınıyor. Özellikle bu tryhard takımlar çok fazla kullanıyor Clint'i. Bilginiz olsun. Zaten takip ediyorsanız haberiniz vardır. Böyle şöyle dürteceğiz bu elemanı.
Enemy has been slain.
Onu o base attırmayacağım tabi. Benim önümde base atması birazcık saçma olur. Yapma.
I'll make sure just
Yapma Franco! Aa, atamadım.
Slain.
Ya Franco sen ne kanser bir şeysin ya.
early retire.
Ult is not ready.
Bir tane vursam alacağım da Franco'dan bin altı yüz otuz altı damage yemişim. Neyse adamın sırtına sırtına vuruyorum lane'de. Full tank kastırdım elemana. Yine de dövüyorum. Ondan dolayı çok damage yemiyor. Ah kanser Franco ah. Vurun oğlum sırtlarına vurun. Vurun geçirin. Acımayın. Acıma. Mid lane'de Emre bir üç oynarken adam varını yoğunu geldi bana attı. Güzel güzel. Ona bizden bire de Cu. Geliyorum Tigreal.
Try to outrun my bullet.
Killing spree.
Karşımdaki eleman çok pasif oynuyor ya.
I'll make sure justice is served today.
Initiate retreat.
Karina! Neden? İranlı kankam. Niçin?
Double kill.
Oğlum o benim kilimdi. Lan niye yaptın bunu bana?
Only man on his way in the desert.
Bu yaptığı hareket çok saçma bir hareketti bu arada arkadaşlar. Siz böyle yapmayın bu arada. Takımınızda A D C kill alsın. Tabii jungle'ın kill alması da bayağı iyi bir şey de.
Destroyed a turret.
Aa, yazı yazıyor. Takımına yazı yazıyor.
Destroyed a turret.
Ya da baitliyor mu?
Attack the turtle.
Hehe, bye bye.
Request backup.
Fighter şoförü mü? Neymiş? Titan tır şoförü. Recep İvedik'teki şoför sen misin yoksa? Oh. Oh. Hadi. Yok yetişeceğim. Aa, kill bende kaldı. Neden?
Request backup.
Aa, kill bende değil. Bu adam burada olmuş. Kafam çok karıştı şu anda. Neler oluyor şu anda?
Slain. Ally has been slain.
Ben de kendimi bir an Brody sandım. A D C'de kill kalınca.
My bullet.
Ulan arkadaş. Bütün A D C'ler benim havasında.
Ally has
<clears throat> Gold'da ne durumdayım? beş K gold'um var. Karşı takımdaki hepsinden daha fazla gold'um var. Böyle yavaştan üst koridoru da gideyim de şöyle birkaç kill alıp cebimize koyalım. Lane'de adamı zaten paramparça ettik. Geliyorum oraya doğru. Oo. Orada bir free'leri gördüm yalnız.
Turret has been destroyed. Unstoppable. You have slain.
Diğeri nerede? Şurada bir yerde olabilir.
Well played.
Burayı da şöyle bir pushlayalım. Sözde umutsuzluk alacaktık. Otomatik bu build'in yine gazabına uğradık. Şu kuleyi de bir alalım da.
Uh, do I even have to repeat that?
Gördüm onu.
Your team destroyed a turret.
Hmm.
I'll make sure justice
Our turret has been destroyed.
Gel gel aşağı bir gidelim seninle. Bende de şu an zırh olarak. Ben zırh olarak geçtim Brody.
Initiate retreat.
Bunun haberini vereyim size.
Ally has been slain.
Bende de fena zırh yok yani. Tabii çok göze batmıyoruz. Gerekli itemlar olduğu için.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Gold'da ne durumdayım? altı K gold'um var. Şu yeni hero çok fazla.
Çok fazla banyo. Gelecek misiniz?
Attack! Request
Ey. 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 Çok vurdu. Tek attı.
kill.
Bu kadar vuracağını tahmin edemedim. Kaçardım yoksa kulenin altına. Sen kaç kaç gidiyorsun? Aa, beni tekleyen adama bak. iki üç giden bir adammış. beş K goldlu bir adam. Gerçi beni kesmeden önce dört buçuk K goldlu olan birisiydi de. Komik. Neyse. Üçten bir adet umutsuzluk kılıcı. Çekelim.
Drop your weapon and hand.
Evet, bizim bildiğimiz on kill, geri kalan hepimiz şu an bir tık trollüyor gibiyiz ama gold olarak hala üstünüz.
Just a lonely man on his way in the desert.
Ölümüne geliyorlar ya.
Has been slain. Good game.
Kanka sen ne yaptın? Aman diyeyim.
Down. Well played. Good game.
Çok yalnız oynuyorum ya. Bu kadar yalnız oynamam bilmiyorum. Garip geliyor. Adam dümdüz üzerime koşuyor falan. Ya burası solo queue, yapacak bir şey yok. Belli zaten böyle bir şey olacağı. Ama sorun değil. Ben bu maçı toparlayacağım için çok önemli değil.
Under attack.
Şu elemana gider bir tane büyü direnci koyarım. Hiçbir şey yapamaz bana birazdan. O adama yardım edin bak. O adam da tek başına saldırıyor. Uyumayın abi. Uyumayın. Ben geliyorum oraya doğru.
An enemy has been
Aynen öyle, oynayın oraya. Bot pushluyor da.
Our turret is under attack. Ally has been slain. Ally has been
Abi yine tek yedim bu adamdan. Lanet olsun, şaka mı bu?
has been slain.
Artık bana tek atma ya. Şaka mısın sen ya? Alacağım bu arada. Athena kalkanı alacağım. Yordu beni bu eleman ya. Fight'e gidiyorum, sürekli karşıma çıkıyor. Tipe bak. Hmm.
Our turret is under attack.
Hala gold'da iyiyiz de. Ne kadar böyle olacak bilmiyorum. Bir tık garantici mi oynasam acaba? Bir tık hard'ı koysak mı?
Try to outrun my bullet.
Our turret has been destroyed. Well,
Yani zahmet olacak onu kes ama.
our turret is under attack.
Listen to your boy.
Fight yapmamız lazım. Üstünlük bizde şu an. Hadi. Olmadı.
Don't panic. Clint is on his third.
Abi oynasana.
Our inhibitor turret is under attack.
Request launch attack.
Oyna oyna oyna.
Try to outrun my bullet.
Your team destroyed a turret. Attack.
Oyna git önden artık.
You have slain an enemy. Ally has double kill.
Tamam, bu da yattı aşağı. Bu kadar basit ya. İki tane vuracağım zaten.
Attack the turtle.
Sabahtan beri çok öndeyim fakat potansiyelimi kullanamıyorum. Sen de yat aşağı gel. Gel gel yat yat.
Killing spree. Double kill.
Gel buraya gel.
Well played.
Yat aşağı yat. Penta attım bu arada, çakma penta.
Wiped out.
Uh, sabahtan beri bunu yapabilecek potansiyeldeyim ve destek almadığım için şey yapamadım ya.
Well played.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani Clint birisi desteklemediği zaman özellikle tüm A D C'ler bu metada çok tehlikeli bir meta. Yani direkt A D C'leri tekliyorlar. Birinin kesinlikle desteklemesi lazım.
Battle spell in cooldown.
Desteklenmeyince bu tarz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bak gördünüz mü? beşinde çatır çutur kesim. dokuz K'da gold'um var şu anda.
Battle spell.
Power farkı da koydum.
Busy finding a place to hide.
Ult is ready.
Aynen red'e gel kardeşim benim. İranlı Karina kardeşim. Şu early'de kill almasaydı var ya, bende kalsaydı o kill. Oynasana abi. Korkma. Korkma, oyna.
Justice prevails. Uh, do I even
Hadi. Hadi oyna artık şuna.
An enemy has been slain.
Korkmadan oynayın. Aynen, aynen böyle. Aynen böyle.
Shut down. Initiate retreat.
Dikkat.
An enemy has been slain.
Bir tane mi kaldı? Tamam, sorun yok.
Ally has been initiate retreat.
drop your weapon and hands up?
Your team destroyed a turret.
Tamam, çıkalım şöyle.
Battle spell in cooldown.
Şimdi boş durmayalım. Boş durmayalım. on K gold'umuz var.
Your team destroyed a turret.
Benim Tigreal'la yapışmam gerek. O benimle oynamasa da benim onunla oynamam gerek. Saçma bir fokus mu yiyorsun?
Try to outrun my
Yersin kanka. Az önce de ben yiyordum. Dört kere arka arkaya öldüm. Birazcık da sen çek bence bu çileyi.
Wait. Request backup.
with the folk.
An ally has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat. Initiate Your team retreat. Destroyed a turret.
Geri çık.
Justice has long arms.
M R'ı çıkmasaydım yani büyü direncini az önce de tek yemiştim de. Şimdi biraz güçlüyüz. Bir öncekine göre.
Well played.
Bizimkileri iyi kullanmam gerek arkadaşlar. Bizimkiler saldırırken arkalarında bulunursam.
Try to outrun my bullets.
Mesela şu eleman çok satıyor. Şunu direkt kesebiliriz. Gel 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 gel. Slow'um var, slow'um var, slow'um var.
You girls can resist a gunslinger like me. You can't blame her for that.
Asist niye alamadım? Vurmadım yoksa onu.
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that?
Hmm. Şimdi pushlayalım.
Listen to your shadow.
Bir kendilerini göstermek zorunda kalsınlar. Bu ikisiyle uğraşamam. Geliyorum ona doğru. Güzel.
Our turret.
Bir şuradan red'i bir cebimize koyalım.
Don't panic. Clint is on the way.
Yattı aşağı yattı, o da yattı. Güzel. Tamam, o da yattı, o da yattı.
Try to outrun my bullet.
Yalnız mid tuşu değil. Dikkat dikkat, aman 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 aman. Ya cana bakar mısın? Benim canıma da bakar mısın? Şuradan red alalım. Bana gelmiyorsun, bana gelmiyorsun, bana gelmiyorsun. Base atıyorum. Geri çıkın, ben size yapmayın fight.
Justice has long arms.
Bekliyorsunuz beni, geliyorum. Bekliyorsunuz, geliyorum. Oynadık, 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 oynadık. Rehavete kapılacak, gelecekler. Hadi koy ulti. Oho, komboya bak. Koş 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 koş. Bu kadar basit ya. Kombonun güzelliğine bakar mısın? Burayı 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 burayı.
You girls can resist a gunslinger like me.
Biz komboladık.
You can't blame her for
Bu oğlum ya bak adamlar rehavete kapılacak, koşacaklar, keseceğiz. Olay bu kadar basit.
I've got a bullet with your name on it.
Ama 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 ve lakin burası solo queue. Burada her şey mübah. Burada her şey olabilir. İyi bari bizim mid lane güzel oynadı. Ben de lane'de çok iyi oynadım. Gördünüz zaten eleman full tank kasmak zorunda kaldı sürekli dürteceğim için. Kulenin altında falan kaldı. Franco da üzerine desteğe geldi. Yine de bir baskıyı kurdum. Ama genel olarak birazcık fazla tek yedim. Özellikle erken dakikalarda. Yine fena değildi. Tak diye efsane aldık. M V P'yi alacağımızı pek sanmıyorum. Mid'de kalır. Çünkü çok öldüm. Ama genel olarak hasara baktığımızda oyunda en çok hasarı vermiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.